17 Ağustos 1999 yılında büyük bir sarsıntıyla uyandık. Gece saat 3'ü 2 geçe 7.4 şiddetinde depremle sarsıldık. İşte bu arkamda gördüğün o Marmara depreminde 3891 kişi hayatını kaybetti. Onların isimleri Serdivan'da mezarlıkta, isimleri giriş kapısına yazılıyor burada. Bugün
Yavrularım var.
kaç yaşındaydı?
25 yaşında, 27 yaşında, 2,5 yaşında.
25 yaşında. İsmini söyle beraber. İsmi neydi? Orada, ismi neydi?
Bir fidan soyadları.
Bir daha.
Bak bir fidan Murat, bir fidan Özlem, bir fidan Serap. Duvarlarda kaldı yavrularımın isimleri.
Nasıl bir akşamdı o akşam?
Çok acı bir akşam. Daha halen acı. Ölene kadar acı oğlum. Benim yavrularımın soyadları.
Unutmak mümkün mü?
Hayır, soyadları bile bir fidan.
Kaç evladını kaybetmiştin?
Bir kızım, bir damadım, bir torunum.
Aynı binada mıydı?
Aynılardı onlar.
Nerede?
7 senelik evliydi yavrum. Altınova minibüs durağında. Ya yavrularım, fidanlarım benim.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Yok, yok, yok. Acı çok büyük oldu. Evlat acısı düşmanıma vermesin Rabbim.
Amin, amin.